Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Video girişini Honda Tansoy'dan yapıyorum. Çünkü size çok güzel motorlar göstereceğim. Kolay gelsin. Honda Tansoy'a geldik. Ali Kemal Bey burada. Sevgili izleyiciler, buradan hangisini beğeniyorsanız sizin için alıp çıkacağım diye soruyorum ama cevabı videoyu paylaşınca alabileceğim. Nasıl olacak o iş? Şimdi şöyle yapayım o zaman. Şu motorların incelemesini yapmayı planlıyoruz. Honda Tansoy'da ikinci el takas desteği falan da var ya, böyle ellerine gelen motorlardan istediğimi alacağım. Siz en çok hangisinin videosunu istiyorsunuz? Ben şimdi şunu alıp çıkacağım bu arada. Bunlardan da videolarını istiyorsanız yorumlara bekliyorum. İkinci el başka ne var? Ya şu an
M S X C B bin.
bunu da alıp binebiliyor muyuz?
Da devrini alacağız ama.
Ha, devrini alacaksınız. Tamam. O zaman şöyle göstereyim arkadaşlara. Bunun da videosunu istiyorlarsa bunu da yorumlarda belirsinler. iki bin yirmi mi yirmi bir mi bu? yirmi mi yirmi bir mi?
yirmi bir abi.
yirmi bir.
yirmi bir. Bunda abi arka tarafta bir tane Type C girişi var. Ee, en büyük özelliği. Şu süspansiyonlar değişti. Ön süspansiyonlar değişti. Bir de dış görüntüsü değişti. Arka plakalık dizaynı değişti.
iki bin yirmi ikide değişiklik haberi var mı?
Renk.
Renk sadece. Bugün farklı tarz bir motosikletle birlikteyiz. Biraz gezeceğiz. Eldivenimi keşke yazlık alsaydım. Kışlıkta tam debriyaja frene basamıyorum. altı yüz elli R'la birlikteyiz. Çok fazla haşır neşir olduğum bir model değil. Uuu. Evet, biraz ilerleyeyim de sohbet öyle başlayayım. Biraz elim alışsın. Şimdi burada da birazcık size e, nasihat tarzı, nasihat da demeyelim de bilgilendirme tarzı bir şey söyleyeyim. Hem kendi başıma geliyorken hem de sizi bilgilendirmiş olayım. Şimdi uzun süredir binmediğiniz bir motosikletse ya da farklı bir tarz motosikletse biraz eliniz alışana kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Hem sürüş hem frenleme hem gazlama anlamında. O yüzden elim alışana kadar biraz böyle acemilik çekeceğim. Bunu da buradan uyarmış olayım. Şimdi ne oluyor? Bir de şu kışlık eldiven tam gazı şey yapamıyorum ya. Sol aynayı da ayarlayacağız. Tam ayarlayamamışız. Çıkalım şuradan bir boş yola, biraz elimiz alışsın. Bugün ve muhtemelen yarın da hava iki gün güzel görünüyor. Normalde yağmur falan var Ankara'da da. İki gün hava güzel görünüyorken şunu alayım kaçayım dedim. Videoyu niye Tansoy'dan başlattım? Niye bu motorla geziyorum? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şuradan bir kurtulayım.
Honda C B R altı yüz elli R ile beraberiz. iki bin yirmi bir model, şu anda dokuz bin iki yüz kilometrede Honda Tansoy'dan aldık çıktık. Biliyorsunuz ki bu tür motosikletlerden kanalımızda çok fazla yok. Videosu yok. Ee, yani çok fazla bu tarzları kullanmak istemiyorum. Bir de genelde emanet olduğu için çok fazla gazlamak da istemiyorum. Gazlamayınca da zaten sonra diyorsunuz ki abi altı yüzlük sürdün, binlik sürdün, gaz açmadın diyorsunuz. Oturduğunuz yerden gaz aç abi diyorsunuz. Ancak konuşuyorsunuz. İşte o işler öyle olmadığı için, ki ona birazdan geleceğim açıklamasına, muhabbet arasında anlatırım. Bu yüzden ee, çok fazla almıyorum, kullanmıyorum motosikletlerden. Aslında hoşuma da gidiyor ara ara gaz açmak ama yine de sonuçta sorumlu olduğum insanlar ve sorumluluklarım var. Biraz da güvenli sürüşü tercih ediyorum açıkçası. Bazen kendimi kaybetsem de. Neyse. Şimdi ben bu motoru aldım çıktım. Hem kanalımıza bir değişiklik olsun, farklılık olsun diye. Hem de şöyle biraz farklı motosiklet hissiyatını yaşayayım diye. Bu bir inceleme videosu değil. Bu sadece biraz gazlama, turlama ve muhabbet videosu. Hem trafikte sohbet edeceğiz hem de ben e, hem C B R altı yüz elli R'dan hem de genel anlamda bu tür motosikletin kullanımından ve kullanım amaçlarından bahsedeceğim. Oraya gelmeden önce videonun başında gördüğünüz gibi ben bunu Honda Tansoy Ankara Honda bayiinden çıkardım. Oradan başlatmamın sebebi de şu. Şimdi ikinci el takas desteği de var Honda bayiinde. Bu da ikinci el. Bu da satılık şu anda ellerinde. Bunu da geçenlerde almışlar. Tesadüf gördüm. Dedim ya bu nedir ne değildir. Dedi ki ikinci el, biz bunu aldık satıyoruz. O zaman dedim verin bir kullanayım. Diğer taraftan gösterdiğim işte ne vardı? Super Cub vardı orada doksan model. Ee, ne bileyim Honda Monkey var. Onu alacağım gerçi yağmurlardan dolayı bir türlü alıp test edemedik. Onu da çok soruyorsunuz. Onun dışında C B bin R var. İkinci el bu arkadaşların eline geldikçe hani aramızda iyi olduğu için e, zaten zaman zaman da birlikte işler de yapıyoruz. İşbirliği içine giriyoruz. Aramızda iyi olduğu için Honda'yla da ben istiyorum. Sağ olsunlar onları da nasıl kullandığımı bildikleri için, ki bilmeseler dahi zaten gösteriyorum. Bu, bu ne trafik ya abi? Niye buraya girdim? Benzinimiz var mı? Var. O şekilde aldım bu motoru. Diğer motorlardan da eğer istedikleriniz varsa Honda Monkey, M S X yüz yirmi beş, Super Cub ya da işte C B bin, bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hepsinin videosunu hazırlayabilirim. Bu arada virajlardan da çok korktuğumu ve viraj yapmaktan hoşlanmadığımı, e, viraj fobim olduğunu söylemiş miydim? Çok korkuyorum ya. Radar var diyor. Ulan boş yol dedik, trafik çıktı. Polis olmaz dedik, radar çıktı, iyi mi? Çevre yoluna gireyim o zaman. Nasıl? Çevre yoluna gireyim, dur. Şu arkadaş bir çekilsin oradan.
Ağır ağır gidiyorsan neden soldan gidiyorsun mesela? İnsan bunu düşünmüyor değil hani. Kendi kendine. Hondacığım. Sonra diyorsunuz ki motorcular neden sağdan geçiyor? Sağdan mı gidiyorsunuz, soldan mı gidiyorsunuz? Anlamıyorum ki yani nereden gittiğinizi. Bu ne aptalca bir yol derken evet. Çok güzel. Buraya da bu şekilde <laughs> radar atmanız bir harika. Biraz sağını solunu göstereyim. Şöyle bir kenarda bir yerde dedim ama boşluk bulamadım. Bulunca tekrar gösteririm. Bağlıca diyor. Yol ne güzel. Biraz basalım mı? Dedim ya, zaman zaman bu tür motorlarla çıkıyorum. Çok nadir de olsa video çekiyorum. Bazen genç kardeşlerimiz, arkadaşlarımız abi altında altı yüzlük var, binlik var, niye basmıyorsun diye beni eleştiriyorlar. Abicim öncelikle basmamamın e, en büyük sebebi sorumluluklarım var. Evliyim ve bazı sorumluluklarım var. Bu birinci, e, daha sakin kullanmamın ve binlik de kullansam, bin dört yüzlük de kullansam basmamam gerektiğini bana hatırlatan şeyler. İkincisi, sadece aileme karşı değil, trafikteki diğer insanlara karşı da sorumluluklarım var. Diğer insanlara karşı da dikkatli olmam gerekiyor. Ha tamam, zaman zaman böyle kendimi biraz açıyorum, basıyorum, yalan yok. Ama benim hani yapabileceğim kadar, e, anca o kadar işte. Yani anlatabildim mi? O kadar açabiliyorum. E sonra diğer taraftan yine beni durduran etkenlerden bir tanesi e haliyle trafikteki diğer araçların kurallara uymuyor olması. E şimdi onlar da, ben kurallara uymayacağım. Onlar da kurallara uymayacak. Lap diye bir önüme atlayacak. Yayanın bir önüme atlayacak. İşte gelirken gördünüz, biraz basayım dedim. beş şeritli yolda adam en son şeritten gidiyor. seksenle gidiyor yani.
E şimdi bu trafikte nasıl basacağım? Nasıl yardır yardır gideceğim? Kendimi neden riske atayım? Motorunu neden riske atayım? Bir kere motor emanet. Hani burada kendimi biraz bu şekilde açıklamak istedim. Hani bazen biz de istiyoruz. Ben de istiyorum. Tamam yavaş kullanıyoruz, şudur budur ama bazen ben de istiyorum. Diyorum ki ya açayım gazı. Allah ne verdiyse. Niye? Çünkü bizim de ihtiyacımız var. Bizim de harekete, aksiyona, hani bizim de derken tüm gençlerden, tüm vatandaşlardan bahsediyorum. Hepimizin aksiyona, e, hıza, adrenaline ihtiyacımız var. <laughs> Özellikle şu son günlerde, çünkü dolmuş vaziyetteyiz. Hani dolmuşuz ve o vücudumuza dolan o şeyi, stresi, siniri bir yerlerde atmamız gerekiyor. Atmak istiyoruz. E bunu nerede atacağız? Bak arkamdan, dibimden dibimden giriyor adam mesela. Ne yapacağım ben bu adamı? Hadi bakalım. Ne yapayım ben bu adama? Kırmızıya geçti. Şimdi <laughs> bizim ihtiyacımız var o stresi atmaya ama yeri bura değil. Bunun yeri pist. Pist olacak. Çıkacaksın. Ambulansın olur. Bariyerler güvenli bariyer olur. Hani kaza yapsan, düşsen, kaydırsan bile virajda seni durduracak, zarar vermeyecek kum havuzu olur. Asfalt ona göre olur. Oralarda kullanabilirsiniz. Ya da böyle ağır ağır kendinize hakim olabiliyorsanız, çok fazla aksiyona girmiyorsanız benim gibi. Bak benim gibi dedikten sonra ben. Bak şurada tırsıyorum soldan biri gelecek diye hemen kaçıyorum. Niye? Görmeden biri atlayabilecek önüme yani. Sonra tekrar basıyoruz. Her yaya geçidinde tırsıyorum mesela. Yavaşlıyorum, gaz kesiyorum. Devam ediyorum. Tekrar gaz kesiyorum. Bak. Bu kadar gaz kesmek zorunda olduğum bir yolda nasıl kafama göre basıp gidebilirim? Bunu düşünmek lazım. Olayımız bu. Sonra bana çıkıp da abi almışsın altı yüzlük binlik, belli bir yaşın üstündeki abilerim, kardeşlerim beni çok iyi anlıyorlar ama küçük kardeşlerim hakkını ver diyor. Hakkı. Bunun hakkı ne biliyor musunuz? Bunun hakkı hayatta kalmak. Teker yapmak, lastik yakmak değil. Bunun hakkı sağlıklı ve güvenli bir şekilde motosiklet kullanmak. Başka bir şey değil yani. Sağlıklı ve güvenli bir şekilde motosiklet kullanmak. Başka bir şey değil yani. Bu arada nerede olduğumu hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum. Bağlıca'da mı? Ha, Bağlıca'daymışız. Ne tarafa gideceğim? Eskişehir Kızılay. E, Etimesgut, Sincan. Yapracık çevre yolu diyor. Çevre yoluna mı çıksam? Benzinimiz var mı? üç diş benzinimiz var. Çevre yoluna çıkalım. Yalnız dört silindirin tadı da bir başka ha. Ne diyor? Adana Samsun diyor. Samsun mu? Samsun'a mı gidelim? Sincan Havalimanı diyor. Şu tarafa gidelim. Haydi bismillah.
Yalnız var ya, bunun yeri bura değil dedikten sonra ben. Ya işte insan istiyor abi. Yani şöyle bir motor alayım, ben basmam, ben yavaş kullanırım gibi bir durum söz konusu. Ya çok zor yani, çok zor. İlla ki ister istemez basıyorsun yani. İstemesen de basıyorsun. Dönüş nerede? Dönüşe geldik. Şuradan gireyim. Hop. Şimdi evet, o kadar nasihat verdikten sonra bunun yeri pistir, basılmaz falan filan dedikten sonra ama işte dikkat ettiyseniz yolu görünce de ben bile olsam basıyorum. Bastık da işte insan diyorum ya, doluyoruz yani, istiyoruz. Bir insan biraz deşarj olmak istiyor. Yani içindekileri boşaltmak istiyor. O yüzden yani zaman zaman da olsa, az da olsa fırsat buldukça, ben sizinle çok paylaşmıyorum ama <laughs> çok nadir de olsa bastığım zamanlar oluyor. Ay boynum ağrıdı ya. Bir de acıktım, gideyim de bir yerlerde yemek yiyeyim. Nasıl buldunuz motoru? Nasıl gidiyor? Şuradan gireyim. yetmiş beşinci yıl hipodromu. Buralar sakin. İçeri taraf otopark falan var. Orada biraz motosikletle alakalı sohbet edelim. Size biraz dış çekim göstereyim. Motorun dış çekimini. Sakin sakin sohbet etmiş olalım. Çok fazla teknik özelliğini bilmiyorum. Zaten inceleme videosu olmadığını da söylemiştim ya. Yine de bildiğim kadarıyla biraz anlatayım. İncelemeden ziyade sürüş hissiyat videosu olacağını da söylemiştik. Şu ileride bir yerde.
Orada da polis arkadaşlar şey yapıyorlar, eğitim alıyorlar. Bir selam vereyim. Bir selam vereyim, sonra görüşürüz. Evet, arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Arka tarafta eğitim görüyorlar. Motorlu polisler, arkadaşlara biraz muhabbet ettik. Bir çaylarını içtim. Sonra geldim motorun başına. C B R altı yüz elli R'la beraberiz. dört silindir bir alet. Tasarımını çok beğeniyorum. Ne kadar da bu çok benim tarzım olmasa da e, çok beğendiğim bir tasarıma sahip. Yani genel olarak zaten ben e, tasarım olarak beğeniyorum. Hepsinin kendine özgü bir güzelliği var, tasarım var ama çok bindiğim, kullandığım bir motosiklet değil. Yani kullanım amacıma yönelik olmadığı için çok fazla bilmiyorum. Çok fazla da video yapmıyorum zaten bunlarla. Elime geçmişken şöyle bir göstereyim dedim. İnceleme videosu değil dediğim gibi ama en azından bir teknik özelliklerinden bahsedeyim. Teknik özelliklerine geçmeden önce işte L E D aydınlatma, L E D sinyaller. Şöyle bakalım arka tarafa. Aa, bu arada artçı selesi falan çok geniş. Normalde biliyorsunuz bu tür motosikletlerin kullanıcı selesi hani en azından artçıya göre iyi olur. Artçı selesi küçücük bir şey olur, ufacık bir şey. Bu bayağı kullanıcı selesinden bile geniş bir artçı selesine sahip. Bu arka tasarımı ben çok beğeniyorum. Özellikle şu kuyruk kısmını çok beğeniyorum. Sinyaller yine L E D, arka stop L E D. Tasarım anlamında böyle detay detay anlatabileceğim bir şey yok. Daha çok şey var ama böyle detay detay anlatmaya gerek yok. Binelim gidelim, biraz da özelliklerinden bahsedeyim. yetmiş kilowatt bir gücü var. O da yaklaşık olarak herhalde yüz beygire falan denk geliyor. L C D göstergesi var. Dijital gösterge hemen yukarıda saatini gösteriyor. Sağ altta yaptığı toplam kilometreyi, hızını gösteriyor. Hararet göstergesi var. İşte anlık tüketim, ortalama tüketim, toplam tüketim hepsini gösteriyor. Herhangi bir modu yok. Burada sadece traction'ın tüne basılı tutarak traction'ı kapatıyorsun. Ee, basılı tutarak da açıyorsun. Başka da bir şeyi gösterebileceğim yok. Şimdi traction dediğim şeyi bilmeyenler için söyleyeyim. Arka tekerin dönüşüyle ön tekerin dönüşünü e, dengelemeye yarıyor. Yani kısacası siz gaza asıldığınızda arka tekerin patiye düşmesini engelliyor, gücü kesiyor. Aslında temel sistem bu. Bunun dışında yardımcı kavrama. O da şu işe yarıyor. Siz yüksek viteslerde giderken bir anda vites düşürdüğünüzde o e, yükün şanzımana binmesini engelleyen bir kavrama sistemi var. Manuel ayarlanabilir süspansiyon sistemi var. E, elektronik değil, manuel olarak ayarlıyorsunuz. E, aklıma gelen başka ne vardı bunda? Aklıma geldikçe söyleyeyim ben size. Ani frenlemelerde arka sinyalleri yakıyor. N C'lerde ya da Afrikalarda böyle ani fren yaptığında böyle pat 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 dörtlüleri yakıyordu ya. Emin değilim, ya dörtlüyü yakıyor ya da sadece sabit yakıyor. Öyle bir şey var yani. Ani frenlemelerde de arkadan gelen arabaya bir şey çakıyor, sinyal çakıyor yani. Demek istediğim bu. Ama sürüşü, oturuşu rahat. Yani sürüş hissiyatı şöyle kuvvetli bir motosiklet. Gazı verdiğiniz anda tepkimeyi hissediyorsunuz ama motosiklet çok dengeli olduğu için o e, korkuyu yaşatmıyor size. Sanırım doğru tabir ettim.
Bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Umarım fark etmişsinizdir. İlk bindiğimdeki e, sürüşümle şu anki sürüşüm çok farklı. Birincisi daha böyle e, rahat kullanabiliyorum motosikleti. İkincisi daha seri kullanabiliyorum. Ha, bir yandan iyi, evet. Motosiklete elim alıştı. E, daha güvenli kullanabiliyorum. Hata olasılığım düştü. Ama bir yandan da birazcık da özgüven geldi. Elimin altındaki gücü sürekli olarak hissetme hissiyatı doğuyor. Maalesef böyle oluşuyor, oluşabiliyor. Burada dikkat etmek gerekiyor işte. Sevdim motoru ya. Vallahi, vallahi sevdim. Sevdim ama yani bu kadar sevmeme rağmen güzel kalitesi, gidişi, duruşu, her şeyiyle. Ama her halükarda da ya yine her şeye rağmen bana göre değil yani. Bu tür farklı motorlara binerek e, bu, bu şekilde hem motosikletten sohbet etmek hem de farklı konulardan sohbet etmeyi özlemişim. Muhtemelen siz de özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Hani böyle e, eskiden çok yapıyorduk farklı motosikletlere binip hem motosikletten bahsediyorduk hem motosikletin sürüş hissiyatından bahsediyorduk. Ya da başka şeylerden de bahsediyorduk. Şimdi bunları özlemişim. Bayağıdır yapmıyoruz. Bayağıdır farklı motosiklet de kullanmıyorum aslında. Buna da fırsat olmuyor. Yok işte N C'yi aldık, Dio'yu aldık. Şudur budur. Çok fazla fırsatımız olmuyordu. Ee, gerçi kış geldi ama e, videonun başında gösterdiğim işte Honda bayinde farklı farklı modeller var. Bu arada şimdi farklı farklı Honda modellerini binip test ediyorum, gösteriyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu e, ya istiyorum ki aslında Yamaha'yı da aynı şekilde bineyim, anlatayım, test edeyim. Suzuki'yi, Kawasaki'yi ama yok. Bu kısımda aklınıza geliyordur belki, aklına gelenler vardır işte Honda'dan almış parayı boyuna Honda markası gösteriyor diye. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani bunun reklamla, parayla, şunla bununla alakası yok. Demek istediğim şu. Ya şimdiye kadar Yamaha'da kullanıyordum biliyorsunuz. M T yirmi beş kullanan adamdım yıllarca. Y B R kullanan adamdım mesela. Farklı farklı markaları da test etmek istiyorum ama burada maalesef ki yani bulamıyoruz, motor bulamıyoruz. Ben de isterim bir R yediyi alayım, şöyle bir iki gün turlayayım ama yok işte yani. Eldeki imkanları sadece Honda sağladığı için maalesef sadece Honda size sunabiliyorum, gösterebiliyorum. Bunun dışında elimden geldiği kadar da takipçilerden, işte tanıdıklardan, arkadaşlardan bulup farklı modeller size test ediyorum. Demek istediğim şu, Honda'nın yine farklı modelleri gelecek. Olmadı ki ama bu.
Honda bayinde gösterdiğim işte Monkey olsun, Super Cub olsun, ne bileyim e, C B bin olsun. Bunların videolarını yapacağız böyle. Diğer markalardan da bulabildiğim şekilde bir de yeni iki bin yirmi ikiye girdikten sonra muhtemelen Mart, Nisan, belki Mayıs gibi yeni modeller gelecek. Yeni modeller gelene kadar inceleme falan yapmayız. Zaten kardı buzlu bir sürü şey olur. O döneme kadar inceleme yerine sürüp böyle muhabbet tarzında anlatabildiğim incelemeleri daha çok seviyorum. Muhtemelen siz de onları çok seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Öyleyse yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani çok uzatmış olabilirim. Kısacası yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür videoları özlediniz mi? Devam edelim mi? Böyle her bulduğum motosikletle, her elime geçen motosikleti alıp amacına uygun sürüp kullanıp e, böyle muhabbet videoları çoğaltalım mı? Ne diyorsunuz? Eskiden yapıyorduk, artık yapmıyoruz. O yüzden soruyorum. Artık niye yapmıyorsak? Hakikaten niye yapmıyorsam ben öyle videolar? İşte sizden yorumlar gelmeyince bilemiyorum ki ben ne çekeceğimi. Yorum yapın. Videomuzu da beğenin. Hatta abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir bakın şöyle abone olan arkadaşlar. Abone misiniz değil misiniz? Bir de bildirimleri de açın ki yeni videolardan bildirim gelsin. Ne güzel sesi var la. Egzoz yok ama çok tatlı sesi var. Normalde hani belki bağıran bir egzoz istiyor olabilirsiniz. Bu mümkün değil. Gerçi Ankara'da iki yüz üç yüz metre gidemezsin bağıran egzozlarla. Her yer trafik, her yer kamera, her yer polis. O yüzden oo, buralarda alışkın değilim aralardan geçmeye böyle motorlarla. Aynalara maynalara takarız da. Motorda egzoz yok. Yani daha doğrusu orijinal stok egzoz var. Çok tatlı bir motor sesi var. Emanet var. Şimdi kesiciye falan da sokmadık, bağırttırmadık da emanet diye. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Girmeyin. Kamyonun arasına girmeyin de ben gireyim. E giremeyeceğim belliydi zaten. Senin. Senin giremeyeceğin zaten belliydi. He? Şuraya sıyıttırayım ben ya. Şş, çekilin lan. Hyundai'cı. Ablacığım. Bırakın şu telefonunuzu yola bakın ya. Telefonla konuşurken dünyayla bağlantılarını kesiyorlar ya. Vallahi elim ağrıdı ya. Çok zor bu eldiveni kullanmak. İleride sıkışıyorsunuz siz. Trafik öngörüsüyle. Biraz daha sola geçeceğim şuradan. Şöyle geçeceğim.
Bugün bayağı trafiğe de girdik. Aralardan da geçtik. Uzun yolda, uzun yolda sayılır gerçi bayağı. Gazladık, mazladık, çevre yoluna da çıktık. Bayağı ilginç bir tecrübe oldu. C B R altı yüz elli ile benim için güzel bir tecrübe oldu. Yavaş gitmek istiyorum ama siz niyeyse beni böyle aksiyona zorluyorsunuz. Ağır ağır gidiyorum işte şöyle ağır ağır. Bana dokunmayın ya. Şöyle yavaş yavaş gideyim ya. Dari ra ri ra ri dari ray dari ray ray ram darin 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 dari ray ram. Çok tatlı gidiyor ya. Bak alıştıkça sevmeye başlıyorum ha. Sattıracağınız bana N C'yi. Bak N C'de şunu yapamıyorum bak. Bunu yapamıyorum N C'de. Ara gazı veremiyorum. Niye? Debriyaj yok çünkü. <laughs> Ara gazı verdiğin anda atılıyor öne doğru. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Yol veren medeni güzel insanlar.
Yani biraz değişik değişik motorlarla geldim.
Benim işim bu. Şu otobüs gidiyor mu? Bahçeli'ye.
Hadi gidiyorum ben.
Hemen geliyor mu o zaman? Kısa mı sürer?
Yarım saat, beş dakika.
Tamam, ben de anca alırım. Eşimi bıraktım şurada Bahçeli yedide bir yere. Evden gelene kadar fırça yedik ya. Gençler siz bu şekilde motosiklet kullanırken ne yapıyorsunuz nişanlınızı, eşinizi? Gerçi nişanlıyken olaylar başka olur tabii. Öyle fırçalayamaz, ne derse tamam tamam dersiniz. Gerçi evliyken de tamam diyoruz da. <laughs> Yani ne yapıyorsunuz siz? Bizimki fırçaladı vallahi. Gerçi Honda Dio'nun ya da N C'nin rahatlığına bakınca haliyle bunu istemedi. Evden çıktık buraya gelene kadar vır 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 vır. Yok rahat değil, yok eğilerek motoru kullanıyorsun, yok ben eğiliyorum burada, yok işte belim ağrıdı, kolum ağrıdı. Arkadaş bu nedir ya? Videoya başladığımda dündü. Şu anda ertesi gün. Siz tek videoda izliyorsunuz. Motoru götürüp bırakıyorum. Açıyı da biraz bozmuş olabilirim. Tam olarak emin değilim. Yani videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu şekilde yorumları bekliyorum. Hani bununla bir tur attık geçtik ama hani isterseniz, beğendiyseniz ya da e, memnun kalmadıysanız yorumlarda belirtin. Tekrar alıp istediğiniz bir video konsepti varsa, evet video güzel olmuş ama abi şöyle de çeksen ya da kardeşim şununla alakalı altı yüz elli için söylüyorum. Hani motor alıp şöyle bir şey çeksen, şununu anlatsan, bunu göstersen Bu motorla ilgili sorularınızı bekliyorum. Bu videonun altına bu motorla ilgili çok soru gelirse tekrar alırız. Bir video yaparız. Bir de şuraya traction'ı koymuşlar. Allah'ım, selektör yapıp duruyorum. Traction bu ya. Dünden beri selektör yapıyorum. Buraya traction mı olur abicim? Hondacım. Dörtlü koymuşsun buraya. Güzel. Bak buraları hiç göstermemişim. Bak kullandıkça böyle avantaj dezavantajlar ortaya çıkıyor. Şu dezavantaj. Şuraya olmaz ki yani. Buraya bir kere traction olmaz yani. Neyse, burada videomuzu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.